Selamlar. Project Pan ve satın almamayı da yaptığımız için bir de makyaj envanterim videosu eklemek istedim kanala. Yani şu anda elimde kaç tane ürün var ve 12 aylık Project Pan sonunda hangi kategoriden kaç tane ürünüm kalsın istiyorum. Ne kadar sadeleşmek istiyorum. Bunun aslında bir kaydını tutmak amaç. Böyle bütün makyaj malzemelerimi bir kutunun kapağına koydum. Büyük bir kutu ve <laughs> o yüzden bayağı da gözüme az göründü. Ama ben çok makyaj yapan biri olmadığım için ve makyaj malzemelerinin de gerçekten tükenmesinin zor olduğunu fark ettiğim için yine de elimde azaltmak istediğim kategoriler var. Sadeleşmek istediğim ve bitmediğini bile bile satın almak istemediğim ürünler var. Bu şekilde bir de liste yaptım. İşte şu an hangi üründen elimde kaç tane var ve 12 ay sonunda elimde sonuç olarak kaç tane kalmasını istiyorum gibi. Burada da ojelerim var. Bakım ürünleri için de istenirse çekebilirim. Bu listeye göre ilerleyelim. Mesela far. Wet n Wild'ın bu paleti var elimde. Bu 12 ay sonunda nasıl bir durumda olur açıkçası kestiremiyorum. Ama zaten elimdeki tek palet olduğu için elim sürekli buna gidiyor. O yüzden bence bayağı güzel bir gelişme görürüz. Bittiği takdirde en azından şöyle şu sağdaki altı renk bile bitse benim için yeterli olacak aslında. Tatmin olmuş olacağım. Bir de böyle bir tekli farım var zaten. Bu kadar far kısmı. Burada da ben burada iki ürünüm var başlangıçta diye saymadım da 10 artı 1 11 olarak saydım. Yani kaç rengim var gibi. O yüzden başlangıca 11 tane yazdım. Hedefim de yine bir tane küçük far paletim olması. Dörtlü ya da altılı olabilir. Birkaç tane de tekli farım olabilir. Ya bu zaten muhtemelen bitmez çünkü eyeliner gibi kullanıyorum sadece ve çok kullanmıyorum. O yüzden mesela küçük bir far paletimdeki bütün renkleri seversem tekli far almama gerek de olmayabilir. Onu hani o zaman bakarız ama genel olarak anladınız diye düşünüyorum. Yani yine bu şekilde bir iki tane şeklinde devam etmek istiyorum. Daha sonra pudra. Bir tane pudram var, o da bu ve yine bir tane ile devam etmek istiyorum. Yani bu bitince bir tane daha alırım ve o şekilde devam ederim. Ama hani çok az alışveriş yaptığımı düşündüğüm <laughs> için farklı bir marka denemek istiyorum her alışverişimde. Yani almışken de farklı bir şey deneyelim gibi. Onu da alacağım zaman araştırıp bakarım. Aydınlatıcı. Aydınlatıcı olarak Pastel'in bu Daylight aydınlatıcısı var.
Bir de Revolution'ın bu üçlü paleti var. Bronzer, aydınlatıcı ve allık paleti. Hedefim öncelikli olarak bu tek olan aydınlatıcıyı bitirmek ve bu bittikten sonra da bundan devam etmek. Proje sonunda da yine yani şu anda elimde 2 tane var dedim ve hedefimde de bir tane var dedim. Bu biter mesela, bundan devam ederim. Bu da bilmiyorum, gerçekten kestiremiyorum 12 ay sonraki bitme durumunu. Kullanım sıklığıma bağlı çünkü. En sevdiğim kategori rujlar. <laughs> Ben dudak ürünlerini şöyle ayırdım bu arada. Ruj, lip balm, lip tint, lip oil, gloss ve dudak kalemi olarak. Rujlardan şu an o yüzden 3 tane var dedim. Ben Golden Rose'un rujlarını çok seviyorum. 3 tane rujum var. Bu ikisi pembe tonlarda, bu kahverengi. Başlangıçta 3 tane var dedim. Hedefim de 3. Yani bunlardan işte birkaçı bitmiş olur. Yeni rujlar alırım arada falan. Lip balm olarak da şu Bepanthol'ü Project Pan'de çıkarmıştık tarihi geçtiği için. Onun üstünü çizdim ve 4 tane var dedim. Bu ikisi. Evet, elimdeki lip balmlar bu şekilde. 2 renkli, 2 renksiz. Elimde şu an 4 tane var. Hedefimde 2 tane, bir renkli bir renksiz olarak 2 tane kalması yeterli diye düşünüyorum. Hangileri biter? Ya bu zaten bitti. Bitti bitecek yani, dibini sıyıracağım bunu. Project Pan'de göstermiştim. Bu renksiz olanlar nispeten yeni ama ikisini de kullanıyorum. En yenisi bu Nivea'nın Lip and Cheek olanını. Bunu da sadece dudağıma kullanacağım başladığımda. Şu anda kullanmıyorum. Yedeğimde tutuyorum. Lip tintim Flormar'ın 02'si var. Bu da projede. Yani lip tint olsa da olur, olmasa da olur ama bu bittikten sonra bakarım duruma göre. Yani hedefime 1 dedim yine. Şu şekilde. Dudak yağı da yine bir tane var. Dudak yağım olsa da olur, olmasa da olur. Yani mesela glossum olur, dudak yağı olmaz falan. Bu çok şart değil. Nemlendiricim iyi olduğu sürece. O yüzden buna hedefine 0 dedim. Ama mesela Project Pan içinde 12 ay süre boyunca işte bu elimdeki biter, başka alırım, o biter falan. O şekilde sonuç olarak olmasa da olur diye düşündüğüm için hedefimi 0 yazdım. Gloss'um Flormar'ın bu 21 numarası. Yine bu biterse yani Project Pan'e bir noktada bunu dahil etmem gerekecek daha fazla eskimesin diye. Biraz daha yaza doğru olabilir belki. Ya da yine arada kullandığım oluyor. O şekilde de bir bakmışım bitmiş. Yani öyle bir şey de olabilir. Bu bitince yine bir tane alırım. Yani sonuç olarak yine hedefimi 1 koydum. Bu şekilde.
Dudak kalemim 3 tane var. 3 tane dudak kalemim var. Flormar, Deborah ve Beaulis'in. Beaulis şu an Project Pan'de. Bu bittikten sonra bu ikisinden birine geçerim. Yani sonuç olarak dudak kaleminde başlangıçta şu an 3 tane ürün var. Hedefimde 2 tane kalması. Aslında bir tane bile olur böyle. Mesela şunu düşündüm. Aslında bu hep kalabilir. Bittikçe alabilirim. Ya da yine bu tür her şeyle olabilecek bir dudak kalemim olsa yeter gibi. Ama belki ekstra bir renk daha isteyebilirim. Muhtemelen bir tane olacak ama ben hedefe 2 yazdım. Bu şekilde. Göz kalemi. Yine Deborah'nın bu waterproof'u var. Göz kalemi başlangıçta bir tane, hedefe bir tane yazdım ama bunu kullanıyorum. Yine göz kalemi, siyah göz kalemi olarak kullanacağım zaman bunu kullanıyorum. Bunu ben fark etmeden almıştım suya dayanıklı olduğunu. Normalde göz ürünlerinde suya dayanıklı ürünler kullanmayı tercih etmiyorum. O yüzden bunu çok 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 az kullandım. Kullanmayı da düşünmüyorum aslında ve içinde epey ürün var. Aşırı pigmentli, yani küçük bir noktayı yaymanız yeterli olabiliyor tabii kullanım şeklinize göre. Proje boyunca buna ne olur bilmiyorum. Alırsam, kullanırsam başka su geçirmez olmayan bir kalem olur. Ama muhtemelen almayacağım. Gerek yok çünkü far kullanmayı daha çok seviyorum. Ayrıca palet içindeki kahverengi tonları da kullanmayı seviyorum. Ben yine de hedefe 1 dedim. Yani çünkü bu kalır en azından. Yani buna bir şey olmaz diye düşünüyorum. Kaş ürünü elimde 2 tane var. Hedefime de yine 1 demişim. Like'ın 160 Chocolate Brown kalemi ve Pastel'in bu maskarası. Bu kalem şu an Project Pan'de, zaten az kaldı. Kaç aya biter diye düşünüyorum. Her gün kullanmadığım için birkaç ay sürebilir. Bu bitince de buna geçeceğim. Sonuç olarak elimde bir tane kaş ürünü bulunması yeterli. O yüzden proje sonunda da hedefimi 1 koydum kaş ürünleriyle ilgili. Maskaram aynısından 2 tane var. Hedefimde bir tane. Yani aslında bunu kullanıyorum yine projede, bitmek üzere <laughs> diye düşünüyorum. Hep böyle diyorum ama sonra epey bir çıkıyor içinden. Bu da aslında yedeğim. Yani elimde aktif olarak kullandığım bir tane maskara olması yeterli diye düşünüyorum. O yüzden hedefime yine bir yazdım. Bronzer. Bronzer sadece bu paletteki bronzer var. Bronzer kullanmıyorum. O yüzden hedefime de 0 yazdım burada. Ama kalırsa bu kalır. Yani bu paletteki kalır. Mesela bunlar biter, bu kalır. Yani bozulana kadar da kalabilir. Bilmiyorum, çok umursamadım.
Allık 2 tane var demişim. Hedefim 1. <laughs> Yine bu palet. Bir de pastelin bu 48 Romansi var. Şimdi bu allık problemli bir allık. Çünkü ilk ay projeye koymuştum ama baktım hiç severek kullanmıyorum. Rengini kendime asla yakıştırmıyorum. Dudak ürünü olarak da böyle kullanmayı konforlu bulmadım ve zaten ben ruj kullanmayı çok seviyorum. Bunu projeden çıkarıp buradaki turuncu allığı ekledim. Project Pan Ocak güncellemesinden sonra yorumlarda konuşmuştuk. Bir kişinin demesi yetti bana <laughs> yani o yüzden teşekkür ediyorum. Çünkü zaten bu allığı kullanmak istiyordum. Bunun rengini kendime yakıştırıyorum. Kesinlikle bunu yakıştırmadığım kadar. <laughs> Ben bunu bir etkinlik için alıp kullanıp simliymiş günlük hayatta kullanamam deyip bir kenara bırakmıştım. Ama 2 gündür kullanıyorum ve rengini de kendime yakıştırdım. Simleri de o kadar gözüme büyük gelmedi. Gold yansımalı ve kendini belli ediyor ama o kadar böyle sim sim, yani bilmiyorum, rahatsız etmedi beni. Rengi de böyle çok doğal durduğu için ben de göze batmıyor diye düşünüyorum. Mesela bu paletteki farların simleri bence daha büyük. Yani sürerken simli farları, yanaklarıma dökülen simler mesela beni rahatsız ediyor, böyle anlamsız orada parlayan şeyler. Ama bunun simleri hoşuma gitti. En azından bundan sonra da beğenmiş olabilirim. <laughs> Bunu o kadar sevmedim ki. Bu şekilde elimde yani proje sonunda bir tane allık kalması yeterli dedim. Bu ne zaman biter, biter mi? Ya biter herhalde 12 ayda ama bakalım. Kapatıcı. Kapatıcı ile ilgili güzel bir şey oldu. Ben far bazı alacaktım çünkü far gözümde hiç kalmıyor. Yani onu biliyordum ama şu an işe gitmediğim için çok umursamıyordum. Benim göz kapaklarım düşük ve direkt katlanma çizgisi yağlanıyor. Direkt uçuyor far yani. Kalmasını istediğim zaman da kalmıyor. Uzun süre kullanmak istesem kullanamıyorum. Elimde far bazı yok. Wet n Wild'ın bir far bazını araştırıyordum birkaç gündür. Onu alacaktım. İndirime girmesini bekliyordum. Sonra aklıma bu geldi. Bu kapatıcıyı dedim bir deneyeyim far bazı olarak. Ve gerçekten bugün o kadar işe yaradı ki, yani bir saatte uçan far en azından 4 saatte rengi biraz soluklaşsa da simleri kaldı ve hafif rengi de kaldı. Ve ben hiçbir zaman gözümde farı o kadar uzun süre görememiştim. Yani far bazı almama gerek olmadı ve bu da kenarda çürümeye terk edilmemiş oldu. O yüzden sevindim. Bu da sonuçta likit bir ürün ve bozulabilirdi kenarda dura dura. Kapatıcı olarak da çok kullanmıyorum. Neredeyse hiç kullanmıyorum. Daha çok zaten aknelerime değdirmemeye çalışıyorum. Kullanım sıklığım bunu gerçekten çok az. Hatta hep kullandığım malzemelerin içinde durmuyordu. Ama artık duracak çünkü bunu yeni far bazımı yaptım. O yüzden kapatıcı da elimde bir tane var ve hedefim de yine proje sonunda bir tane olması.
Fondöten de yine elimde bir tane var. Bir etkinlik için alıp sürmemiştim. <laughs> Resmen aceleyle hazırlanıp yetiştirememiştim yani. Ama iyi ki sürmemişim. İlk fondöten sürüşüm olacaktı ve küçük bir noktası bütün yüze yayılıyormuş gibi bir şeyi var bunun. Ve benim cildim de böyle gözenekli, çukurlu mukurlu, makyaj bazım falan da yok. İşte ilk makyaj deneyimim falan neredeyse. <laughs> Muhtemelen çok çamur çamur görünecekti yüzümde. Hani bunu da Nisan ayında almıştım. Yani Nisan 2024'te. Bu muhtemelen tarihini doldurana kadar kalıp sonra çöpe gidecek. Yani şimdilik yine de evde olması güvende hissettiriyor. Bir tane olsun. Proje sonunda da yine 0 tane yazmışım ama çünkü hani kapatıcı da tüm yüze uygulanabiliyor ya, belki o tür bir kapatıcım olur. Bakalım. Makyaj süngerim 2 tane var. Bir burada var. Bir de şurada temiz olanı var. Bunu kapatıcıyı denemiştim birkaç kere bununla. Yani başlangıçta 2 tane var. Hedefte bir tane demişim. Bu eskirse, yani bunu hep bunu kullanırım muhtemelen. Zaten neredeyse hiç kullanmıyorum. Bu eskirse atarım. Bu temiz olanla devam ederim gibi öyle düşündüm. Yani hedefime bir koydum o yüzden. Makyaj fırçalarımda bir tane Watsons'tan dörtlü set olarak almıştım. Bir de ayrı zamanlarda 2 fırça daha almışım. Yani 6 tane var. Bunlara muhtemelen bir şey olmaz diyerek <laughs> başlangıçta 6 ve hedefe de 6 olarak yazdım. Fırçalarım da bu şekilde 6 tane. Makyaj kısmını burada kapatıyoruz. Ojelerde de son aldığım ikinci oje bazı dahil 2 tane oje bazım, 8 tane de renkli ojem var. Toplamda 10 tane ojem var elimde şu anda. Hedefimde de 5 tane oje bırakmak, bir tane oje bazı ve 4 tane de renkli oje olarak. Şu şekilde 2 tane bunu yeni almıştım. Önceki videolarımda göstermiştim. Bu oje bazı olarak kullandığım. Bunun yedeği olarak. Bu muhtemelen çöpe gidecek. Zaten Nisan ayında da tarihi bitiyor. Yapısı da bozulmuş. Diğerlerini severek kullanıyorum. İşte açık rengim olur, koyu rengim olur, böyle yaz renkleri olur gibi öyle düşündüm. Diğer alanlarda sadeleşip o şekilde devam ettikten sonra hani oje ve ruj kategorisinde aslında kendimi rahat bırakıyorum. Ama yine de bir hedef koymak istedim. Bunların da 4-5 tanesi Project Pan'de. Bunu da çok severek kullandım. Bitmek üzere. Bu da sedefli bir oje. Bu da güzel. Bu da çok sevdiğim bir oje tonu. Bu böyle bir bej rengi. Bu da hediyeydi.
Işıltıları çok güzel. Ama ben ışıltılı ojeleri tırnağımdan çıkarırken aşırı zorlanıyorum. O yüzden hani sedefliler nispeten daha kolay çıkıyor simlilere göre. Ama yine de genelde düz oje tercihim. Bazen tabii insan değişiklik istiyor. Benim makyaj envanterim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer bakım tarafından da isterseniz, yani onda da çok ürünüm yok ama yine de sadeleşmek istediğim kısımlar var. O şekilde bir videoda çekebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.